Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 200 TL'lik küçücük bir kasayla yine sizlerle birlikteyim Cano. 200 lirayı direkt all-in'le başlayacağım. Ve bugün elimden geldiğince size nasıl oynadığımı vesaire anlatmaya çalışacağım. Oyunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ben alımı yaparken Cano, siz de lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videolarımı çalanlar var. Bu videoyu herhangi bir yerde izliyorsanız Cano, orijinal kanalımın ismi Kazino Güneş ve Ay kankam. O yüzden arama kısmına geliyorsun. Kazino Güneş ve Ay yazarak doğru kanala ulaşıyorsun. Ayrıca siz bu videoyu izlerken ben saat 11'de canlı yayında olacağım. O yüzden hepinizi canlı yayına da bekliyorum Cano. Haberiniz olsun. Nasıl katılacağım diye soranlar olacaktır muhtemelen. Ya arama kısmına dediğim gibi kanalın ismini yazacaksınız Kazino Güneş Ay olarak ya da orijinal kanalı bulup Discord ve Telegram adresime katılabilirsiniz. Orada da yayın bildirimlerini geçiyorum, bilginiz olsun. Dedik ve biraz daha oyuna fokuslanalım. Güzel money back'imizi aldık. Şimdi amaç ne kanka? Önce ondan bahsedeyim. Şimdi çok küçük bir kasamız var, tamam mı? 200 lira all-in'le başlamak her zaman mantıklı olmayabilir. Ben olsam şahsen en azından 200 liralık bir kasam varsa buna en azından bir 100 lira daha ekleyip 100 lira karışık tutarlardan farm atarım kankam. 10 lira, 20 lira gibi ufak ufak bir 100 TL'lik farm atarım. O farm zaten yukarı aşağı vesaire gider, iner, kalkar, düşer. Sen kalkıp düştükçe devam edeceksin. 200 liraya kadar düşmesini bekleyeceksin. Ha, bir sürpriz olur belki. Oyuna girersin. Ya bana şu mantıksız geliyor. Örnek veriyorum. 200 lira kasa atıyorsun. 2 liradan farmlıyorsun. 100 farm atıyorsun. Oyuna girmezse çıkıyorsun. Kanka hiçbir mantığı, hiçbir esprisi yok. Çünkü zaten 200 liralık alım yapabiliyorsun. En azından farm atarak yüksek alım kovalayacaksın ki oyuna girerse yüksekten girecek. Sen de ödemeni kapacaksın. Bu şekilde Cano. Bu bir. İkinci olarak dediğim gibi 100 lira farmladın diyelim. Oynadın, oynadın, oynadın. Oyun işte alttı, çıktı falan filan, 200'e düştün, alımını yaptın. All in girdin. Bak, her zaman kazanman kesinlikle mümkün değil. Günlük kasa limiti koymak zorundasın kanka. Örnek veriyorum. Günde 300 liran gittiğinde zoruna gitmiyorsa, 300'de devam edeceğim bu arada. Günde 300 liran gittiğinde zoruna gitmiyorsa ya da 600 liran zoruna gitmiyorsa, mesela örnek veriyorum 300-300 iki kasa yapabilirsin ya da 600 liradan tek kasa yapabilirsin. Bu kasayı kullanırsın. Gitti mi abi, ödemedi mi devam etmeyeceksin. Üçüncüyü dördüncüyü yüklemeyeceksin. Unutmayın, bu bir kazanç kapısı değil kankam. Tamamen bir oyun adı üstünde. Tamam, içinde para olan bir oyun ama dediğim gibi kazanmak kesinlikle her zaman mümkün değil. Bunu bilerek oynayacağız. Sorumluluk alarak oynayacağız kankam. Neyin ne olduğunu bilerek oynayacağız. Ay, hiçbirinizin kaybetmesini istemem. Derken ben kaybediyorum. <laughs> Vallahi derken biz kaybettik. Başaramadım. Geliyor aslında bir şeyler gibi gibi ya. Kaç para kazanç var? 35, 80 kasada var. Şuraya bir çarpan daha atarsa gene bir 200 mandala çıkar. Güzel. Güzel güzel. Money back'imizi aldık tekrar. 300 lira da alım yapabiliriz. 500 atmamız da geldi. Bunun dışında size söyleyebileceğim ne var? Düşünüyorum, böyle aklıma geldikçe videonun içinde bahsedeceğim size neler yapmanız gerektiğinden. Neler yapabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şimdi kasayı yükselttik. 2x attık bile kasaya. Kazanç anında bence kesinlikle çıkılmalı. Yani günlük böyle ne bileyim 200 lira atıp 200 lira alayım diyorsan şu senin için stop noktası olmalı kankam. Bunu direkt çekeceksin, hiç uğraşmayacaksın. 500 yaptık bu arada, güzel. Devam ediyorum ben all-in'le bu sırada. Yani örnek veriyorum, sen günlük ufak kazanç alayım bana yeter işte ne bileyim bir cep harçlığım çıksın diyorsan bu gayet okey kanka. 500'de çekimini ver çık. Ben işin birazcık fantezi kısmındayım. Çünkü normalde gündelik hayatımda bu kasalarla oynamıyorum. 100x çok kötü yere geldi be. Lan düzgün bir yere gelse var ya, yemin ederim kurtarırdı. Çok rahat ilerlerdim. Her neyse, gündelik hayatımda ben bu kadar küçük kasalarla oynamıyorum kankam. Siz istiyorsunuz diye. Hani tamamen sizin istekleriniz üzerine hani böyle ufak tefek kasalar yapıyorum. Eğlenceli oluyor mu? Gerçekten eğlenceli oluyor. Ben çok mutluyum yani küçük kasa videoları çekerken. Çünkü büyük kasanın kaybı da büyük oluyor. İnsanın çok büyük zoruna gidiyor kanka. Bu arada ikinci denemem. Bir 200 lira daha yatırmıştım. <clears throat> Onu maalesef kaybettim. Olmadı. Bu da ikincisi. İyi bakalım. Ya bu da zaten şey yapmazsa, bu da ödeme yapmazsa tekrar yükleme yapar mıyım? 200 TL yapmam. Normal kendi gündelik kasama geri dönerim. İçerik değil de birazcık kasayı toparlamaya oynarım. Çünkü biliyorsunuz arada bir işte ne bileyim canlı yayında kayıp oluyor. Bilmem ne oluyor. Her ne kadar offline olarak bu parayı bazen çıkarsam da bazen çıkaramıyorum. Ayı zararla kapattığım oluyor. O yüzden olabildiğince ayı zararsız kapatmak için oynuyorum kankam. Olmadığı yerde de elimden bir şey gelmiyor zaten. Ödemiyorsa ödemiyor. Ona hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. 100 lira kaybettik. Olur öyle. 4'ten devam. Yani kankam bu şekilde. Yapmanız gerekenler aslında kısaca böyle. Farm önemli canı. Farmını kesinlikle at. Az da olsa bir farm atmak önemli. Oy dur bir dakika, güzel bir ekran. Oy 100 geldi, tamam. Devam ediyor. Erik de gelecek. Kankam mis gibi combo bak. Burası uçurur beni. Burası beni uçurur. Güzel.
En kötü 6K. Nice. Güzel oğlum. Ya şöyle var ya, tek atıyor ya kanka. Şöyle tek atmalara hastayım ya. Vallahi hastayım ya. Güzel. Şimdi <clears throat> kasamız 6K. Yani ana kasamızı 30'a katladık an itibariyle kankam. Misler gibi, çiçek gibi. İşte küçük kasanın boyunu seviyorum ya kanka. 6000 lira normalde baktığında normal kendi kasalarıma göre çok büyük bir anlam ifade etmiyor benim için ama 200 lirayı 30'a katlayınca işte o bilinç kanka insanı mutlu ediyor. O güzel bir his. Yani <laughs> kötü değil. Şimdi az daha oynar mı acaba? Mavi gelecek, karpuz gelecek. Yani büyük çarpan alırsak tatlı olabilir burası. 23 hadi oğlum. Nice, bir tane daha çarpan, helal sana. Çok böyle istediğim gibi olmadı ama güzel. Ya alım kadar kar verdi, okey. 6, 800, 700, 7'ye düzler miyiz ya bunu? Bence düzleriz. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi oğlum. 180 liralık daha combo be. Hadi. Geldi geldi. Burası düz 7K. Güzel. Olur yenur. Yok lan, geldi mi? Ucu ucuna belki. Güzel geldi. Güzel, kasamız 7 kankam. Şimdi bak burada zaten normalde gereğinden fazla katlamışsın. Burada senin yapman gereken durmak. Sen burada dur. 200 lirayla başladın. 7K yaptıysan 35'e katlamışsındır kasanı. Bu da bet olarak 3500x'e falan tekabül eder. Gayet yeterli. Sen burada çekimini yapacaksın o. Ben devam ediyorum. Şimdi çok açılmadan bir 1800 alalım. Çünkü BK muhtemelen zarar yazacaktır kanka. Bu kadar küçük kasaya ödemesine %99.9 ödemesine kısacaktır. O yüzden şöyle bir küçük küçük yoklayalım bir ufaktan. Bakalım ne oluyor ne bitiyor, oyun bize ne diyor. Devam edilir mi, durulur mu, ona göre bir hareket planı yapacağım. Telefon geliyor. Karpuz gelecek, güzel. Çarp oğlum seri, güzel. Helal lan sana. Helal lan sana Yusufi. Keşke büyük alsaydım. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok, güzel. Olur babacım, yenir. Vallahi Omega 3'tür yenir. Yüzler 50'ler havada uçuşuyor. Bayağıdır görmüyorduk. Olur be. Bu arada muhtemelen soracaksınız canım. Soranlar için söylüyorum. Oynamıyorsanız zaten oynamayın. Bunu binlerce kez söyledim. Oynamıyorsanız oynamanızın esprisi bence yok. Oyun illa oynayacağım bir şansımı deneyeyim diyorsan da kendini çok fazla kaptırmadan ufak kasalarla şansını dene kanka. Çok abartma. Kendine zarar verecek tutarlarla kesinlikle oynama.
Şimdi ben başka bir şey söyleyecektim. Ne söyleyecektim ya? Her neyse, kasamız 10K kankam. 10K kankam. 50x an itibariyle kasaya 50x. Şimdi büyütsek acaba devamı gelir mi? O bir tık beni çekindiriyor. Az önce çünkü küçük aldık. Gene bir el daha ödedi. Üst üste bu kadar öder mi? Orasını kestiremiyorum. Büyütelim ya. Zaten küçük kasayla başladık. Şöyle bir 3200 alalım. Heh, şeyi söyleyecektim ben. Nerede oynuyorsun diye soracaksınız muhtemelen. Yorumlara iniyorsun canı. Bu ikinci sıradaki kankacığım. Oradan tıklayarak istersen ulaşabilirsin. Ayrıca yorumlar kısmında Telegram, Discord, ne bileyim işte Instagram, her şeyi bıraktım kanka yorumlara. Oradan da tıklayarak gelebilirsiniz. Hediyeler, sürprizler falan fişman her şey orada yapılıyor. Ayrıca yayınları da oradan bildiriyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki kanalımız Türkiye'ye kapalı kankacığım. O yüzden ondan da haberin olsun. Bu el bir zarar yazacak gibi bir ince ince. Nasıl bir şey yapsak acaba? Sağlam yazdı ama bekliyordum ya. Tahmin etmiştim yani böyle olacağını. Tamam, sıkıntı yok. Toparlarız. Yani bir tık büyütelim. 4200 yapalım bunu. 2000 lira bile 10x kanka, düşün işte. O yüzden zorlayabilirim. Karımız yerinde, kafamız rahat. Saat gibi çalışıyor şu an kafa. Dediğim gibi ben birazcık işin eğlence kısmındayım. Siz bu kadar abartmayın. Böyle vurgun yaparsan direkt çek canı. Hiç uğraşma yani işte düzlüğüm, küsürat, müsürat. Zaten hep şu düzlüğümlerden kaybediyoruz. Oynayanlar zaten beni iyi anlıyor şu an. Yani 900-800 oluyor kasa. Dur şuna bir 200 daha koyayım derken bir bakıyorsun kasayı sıfırlıyoruz. O yüzden bunu yapmamaya çalışın. Zor olduğunu biliyorum ama bunun önüne geçerseniz kankam en azından kazandığınız zaman kaybetmezsiniz. Kar da ayrılırsınız. Güzel hit oğlum. Nice. Tamam, yerine koyduk zararı. Bu el jübileli yapabiliriz aslında. Çok da uzatmanın esprisi yok. Bakayım zaten 10 dakika olmuş. Kasa da güzel durumda. Kasamız 15'in üzerinde. Hatta 16. 16 500 gayet güzel. Kasamızı kaça katladık o zaman? 2 desen. Ya 80'in üzerinde kasa kanka. 80'in üzerinde katladık kasayı. Gayet büyük ve gayet güzel bir vurgun. Yeterli. Eğlenceli de oldu, keyifli olduğuna inanıyorum. Siz de video izlemekten keyif aldıysanız bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.